Bir.
Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar?
Hadi. Saatten.
Kovalasın tavşanlar. Bu arada çok mutluyum.
Bir, iki, üç.
Niye?
Hadi.
Niye Melek?
Ay, ehliyet, ehliyet geldi aşkımın.
Ehliyetim geldi arkadaşlar.
Rabbim hayırlısıyla kazasız belasız kullanmayı nasip etsin.
İnşallah bir tane. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum. Emme.
Evet. Ben oynamıyorum.
Galiba görünüyor, evet.
Ben oynamıyorum.
Sonunda hayallerime kavuştum.
Çok şükür, çok şükür.
Ay ne uğraştım, ne uğraştım.
Çok ya Semoş'um.
Ne uğraştım vallahi billahi.
Darısı da bana aşkım.
Her zamanki gibi buna da yalan dediler, demişlerdi.
Yok be yavrum.
Ondan sonra.
Hadi hadi.
Evet değerli arkadaşlar, WhatsApp'tan çok mesaj aldım. Ee, doğru mu Melih'i de buna ağzım bile yaklaşmıyor ama kovdun mu gibi.
Hadi. Telefonu ver bana.
Asla.
Ondan sonra hatta e, ben video çekmeyecektim.
Anne.
Meleğim dedi ki ya çekelim dedi. E, dedim gerek yok yani kimi inandırmaya çalışacağız ki, inanan istediğine inansın,
Kolunu bırak.
Yani.
istemediğine inanmasın. Hatta sen geçenlerde yine gelmiştin, çekim yapmamıştık.
Evet, evet. Geldim geçen günlerde de aşkım.
Ondan sonra aynen. Şşt, rahat durun. Ondan sonra yani böyle e, kim kime inanmak isterse ona inanır arkadaşlar. E, ben kimseyi kovmadım, hiç kovmadım.
Asla, asla öyle bir şey yok.
Hiçbir zaman da kovmadım. E, hataları gördüğüm halde de kovmadım.
Biz bir rıza...
Hissettiğim halde de kovmadım. Ya ben kimseyi kovmam. Niye kovayım ki? Yani konuşarak vedalaşmak varken, konuşarak anlaşmak varken, hayvanlar bile koklaşa koklaşa, insanlar e, konuşa konuşa, bir problem, sıkıntı varsa bu konuşarak giderilir. Ee, ama artık bu kültürümüz de yok oluyor herhalde.
Hmm.
Ee, kayboluyor gerçekten. Üzgünüm. Üzgünüm yani. Evet, telefonumuz çaldı. Durduk o yüzden.
Semoş'um gerçekten yani olanlara ben çok aşırı üzüldüm aşkım.
Böyle.
Senin adına üzüldüm. Ben e, senle yani kaç ay çalıştım. Ben senden hiçbir yanlış bir şey görmedim aşkım. Ama gör, yani görenler nasıl görüyor ben anlamıyorum.
Ben de senden görmedim.
Hiçbir yanlışını görmedim. Ben yani hiç senin öyle olduğunu da hiç düşünmüyorum. Ee, yapan kendine yaptı. Sana bir, bir şey yapan olmadı aşkım. Herkes kendine yaptı. Herkes kendine yakışanı yapar aşkım. Ben gerçekten çok üzüldüm yani çok. Senin adına çok üzüldüm.
Yavuz. Yavuz.
Zaten senin sorumluluğun var, yükün var. Yani kolay bir şey değil.
Benim yüküm o kadar benim yüküm o kadar ağır ki gerçekten.
Acınla bırakmadılar aşkım. Çok ağır, çok ağır yani.
Ee, ama ben mutluyum. Rabbim e, herkese nasip etmez böyle yükü.
Evet, aynen.
E, çok şanslı olduğumu düşünüyorum. E, Yani son nefesime kadar da bu yükün altında mücadelemi vereceğim. Ee, sizlerle beraber e, zaten göreceksiniz.
Rabbim güç kuvvet versin aşkım.
Sizlerle beraber deyince bu da yanlış anlaşılıyor. Ne demek diyor sizlerle beraber hani.
Ama sen on, zaten o bizlerle beraber yürüyorsun Semoş.
Ben yemek yaparken de diyorum hani
Senin yanlışın, senin ya, yanlış bir şeyin yok. Hep ekranda her şeyin doğrusunu konuşan bir insansın.
yani
Bir şey olduysa bile söyleyen bir insansın sen. Yani
ben yani yemek yaparken de beraber yapacağız diyorum ya hani bunun gibi.
yani tabii hep beraber, yani bu yolu hep beraber yürüdük biz.
Ondan sonra
Ben seni dün tanımadım ki, kaç senedir ben senin e, takip ediyorum.
aynen öyle. Aynen.
Evine de kaç kere geldim. Ben senin bir yanlış bir hareketini görmedim aşkım.
Ben de senin görmedim. Bu ne kadar güzel bir şey.
Kimseden, yani kimseden sen e, hiçbir beklenti yani yanımda hiçbir şekilde görmedim.
Ya vallahi sanki
Yapmak isteyen kendi yaptı ama yapıp da e, mahvedildi yani. Keşke hiç kimse bir şey yapmasaydı. Keşke hiç kimse.
sen şahitsin işte bazı şeyler.
Ben gördüm yavrum, her şeyi gördüm.
Ha.
Burada ben her şeye şahit oldum. Asla sen bir kuruş kimseden para istemedin, hiçbir şey istemedin.
Ya ben kocamdan bile istemiyorum ya ki ben
Hayatta yani ben hiç duymadım ya.
ben ya kocamdan istemiyorum ya, bunun ötesi var mı?
Yok, asla duy.
Ama ben para istiyormuşum.
Asla.
Ee,
Ben görmedim, asla görmedim.
çok yakınlarıma kadar arayıp böyle ara karıştırmak, e, ses kayıtlarını atmak, ondan sonra ya niye, neyin uğraşı bu ya, neyin uğraşı?
Hayatta yapmazsın sen onu.
Gidin baş, kendi işinizle uğraşın. Sizin o kadar probleminiz var ki.
Yani herkesin kendine, herkesin,
O kadar. Aha bak Meleğim şahit burada, o saatlerce biliyordu yani bizim ne konuştuğumuzu.
evet, bu kadar samimiyet kurulup da ben çok çok üzüldüm. Ee, samimiyet iyi bir şey değilmiş yani. Bu kadar konuşup da kadına böyle iftiralar, böyle laflar söylemesi benim çok şaşırdım yani. Bilhassa o kişiye çok şaşırdım, çok üzüldüm yani. Ee, boş bak, hiç yakıştıramadım yani, hiç hem de.
Yakıştıramadı.
Ben yani görmedim Semoş'umdan ben hiçbir şekilde yanlış bir hareket, yanlış bir şey. Yani be, e, benim ben kendi rızamla ayrıldım zaten işten. Semoş'um dedim, hani eşim de şey yapmıyor.
Zaten kendi rızasıyla geliyordu Melek.
Ben kendim helalleştik beraber, asla.
Yani.
Zaten e, kötü ayrılsak zaten ben burada ne işim var? Ben niye geleyim?
E şimdi sen bana bir yardıma geldin, iki yardıma geldi.
Gelmem ki aşkım. Tabii.
Ben üçüncüye kabul edemem. Ben de emeğini vermek istedim.
Tabii. Tabii. Asla beni Semoş asla zorlamadı.
Ya kendi rızasıyla geldi.
Ben ben hani Rabbim kimseyi düşürmesin dedim.
Yok.
Hani sıkıntıda olmasın, Semoş'uma yardıma gideyim. Kiminin duası, kiminin parası.
Yani asla Semoş beni zorlamadı yani geldi gitti. Ben kendi rızamla geldim. İsteyerek ve severek. Çünkü Semoş'u ben çok seviyorum yani. Hiçbir beklentisiz, hiçbir şeysiz çok seviyorum gerçekten.
Allah razı olsun.
Yani ben hiçbir şeyini görmedim gerçekten.
Ya öyle bir hale geldim ki sanki beni onlar doğurmuş, onlar bu yaşıma kadar getirmiş.
Ay ya çok ayıp çok.
Ya siz dün vardınız, bugün yoksunuz.
Ya açık aranmaz ya.
Yani yavrum ben kimseyi bulmuyorum, görüyorsun gelmek için can atıyorlar.
Evet. Aynen biliyorum biliyorum.
Geliyorlar ondan sonra yan atıyorlar.
Aynen. Çok ayıp.
Bu kadar yani aşağıların aşağısına inilmez ki ya.
Çok ayıp.
Ya benim, ben mi varım bunların hayatında Melek?
Bu kadar ya ya samimiyet kurup da lafı getirip oraya buraya taşımak asla o Müslüman işi değil.
Ben seni niye konuşayım bütün gün? Saptırıp, kaydırıp.
O Müslümanlığa yakışmıyor bir kere. Bir sorun varsa bir kişiyle o kişiyle halledersin. O yana bu yana e, cahil insanlar bunu yapar zaten. Kendini bilen insan onu yapmaz. Bir hata varsa gelirsin söylersin, o şekilde yürür yani. Yoksa o yana evir bu yana çevir, birinin yanına beş kat. Asla o Müslümanlık dışı yani. O yakışmıyor kimseye. Ben o kişiye de hiç yakıştıramadım. Çoğu şeyin ben Semoş'umla ben burada çalışırken gördüm. Çoğu şeylere de şahit oldum. Bilmiyorum, Rabbim yardım etsin Semoş'a. Semoş'un kalbi çok temiz bir, bir kadın gerçekten.
Zaten o yüzden geliyor bunlar başıma.
Kimsenin dedikodusunu asla yapmaz. Kesinlikle yargılamaz kimseyi. Yani öyle bir insan.
Ya kızgın anımda belki ben de insanım sonuçta.
Belki arkadaştır, belki konuşulmuştur ama bunlar oraya buraya taşınılmaz.
Ya he, böyle mi olmalı?
Asla olmaz. Ben yakıştıramıyorum.
Şimdi ben e, sinirlenince evet ben e, küfür ederim yani.
Tabii.
Benim huyum böyle.
Evet.
Ondan sonra bunun için alınanlar da canı sağ olsun. E, ben bir şey demiyorum.
İşte can yanınca işte demek ki
Yani e, benim de sana karşı bir hatam kusurum varsa yavrum özür dilerim.
asla olmadı aşkım. Yok, ben ben hiçbir hata görmedim, hiçbir şey görmedim aşkım.
Gerçekten.
Yani ben senden memnun ayrıldım.
Yani
Benim de gücüm yetmedi aşkım. İki ev, benim de üç tane evladım var.
çünkü çok mesafe var.
Eşim var.
Biz de bırakıyoruz, bize de ağır geliyor.
Mesafe uzak. Allah razı olsun, ben hiçbir zaman Mustafa'nın asla unutmam. O yavrum beni saat yeri geldi on birlerde e, beni evime kadar getirdi. Yani kim yapar? Kimse yapmaz. Onlar bana güvendi. Ben onlara güvendim.
Ben bile gittim yani. Bakın o yorgunlukla ben bile Meleği tek yollamadım. Hani arabadan iniyor derler.
<clears throat> Tabii canım. Herhalde her şeyi ben şahidim.
Nereden geliyor derler. Ya ben böyle bir insanım.
Ben ben Allah razı olsun ne Mustafa'dan ne Reşit enişteden hiçbir yanlış bir şey görmedim. Evlerine girip çıktım. Semoş'umdan da görmedim. İftiralar diyorlar. Bu kadar olmaz. Bu kadar terbiyesizlik olmaz. Herkes e, kendine yakışanı yapıyor.
E, kendi ağzı olan konuşuyor yani. Ben hiçbir şeylerini görmedim. Hiçbir şekilde.
Ya bizim de bildiğimiz çok şey var. Bu ortaya böyle yani dökülmez ki ya.
Ayıptır. Çok ayıptır.
Ne kadar ayıp ya.
Çok ayıp.
Ne Ramazan bıraktılar, ne insanlık bıraktılar, ne ölüm.
Yakıştıramıyorum hiç. Ya ölüm acısı var ya. Yazık ya.
Yok damat ölmemiş cezaevindeymiş.
Tövbe estağfurullah.
O rahmetli Hatice ölmemiş, e, yaşıyormuş.
Tövbe estağfurullah. Tövbe.
Ya bunlar neyin yalanı, neyi kanıtlıyorsunuz, kime inandırıyorsunuz, kimi kime ispatlıyorsunuz ya?
Kime ne ya? Herkes ekmeğinin derdinde. Herkes ekmeğinin peşinde. Kimseye yani çamur bulamaya gerek yok. Herkes e, kendine yakışanı yapıyor gerçekten.
Vallahi billahi ya.
Hiç Semoş'um üzülme aşkım. Ben gerçekten yani ben senden hiçbir şey görmedim. Para istiyor, para dileniyor diyorlar. Ben hiçbir şekilde hiç duymadım, görmedim ben senden.
Mesajı gördün değil mi demin?
Evet, evet, evet.
Ne cevap verdiğimi de gördün.
Biliyorum. Herkese yardım etmeyi ister. Ben yani böyle bir yani böyle bir kadına bunun yapılmaması gerekiyordu. Kendileri bilir ya. Gerçekten hepsini Rabbimize havale ediyoruz. Ee, Rabbim bilir işini gerçekten. Herkesin kendine göre derdi var, sıkıntısı var. Milletin işi yok, gücü yok demiş, yapmış, etmiş, söylemiş. Bunlara girilmemesi gerekiyor. Bir samimiyet varsa, çok sevdiysen o kişiyi, ufak bir yanlış, evet orada bir bir su içtiysen onun yani arkasına geçmemek gerekiyor gerçekten.
Bir yudum su içtiysen,
Ben çok üzüldüm Semoş'uma.
yok Özleme dolabından kıyafet almışım. Ya ben senin dolabının kapağını ben ellemem ki.
Ay, hayatta yapmazsın sen öyle, tenezzül etmezsin sen.
Ben ellemem ki. Ben insanların evine girerken bile rahatsız olan bir insanım.
Hayatta. Benim evime geldi Semoş'um ya.
Sen kimsin de senin giydiğin kıyafetlerle ben yeri silmem ya.
Benim hayatta ben yani benim evime de geldi Semoş'um. O kadar utangaç, çekingen bir insan ki. Yani eşim geldi, ondan bile rahatsız olup asla oturmadı.
Hemen çıktı.
Oturmadı ya. Ya bu kadar olmaz. İnsanlara böyle çamur bulamayın ya.
Zaten e,
Ben çok üzülüyorum böyle yani e, ekmeğinin derdinde peşinde olan insanlarla uğraşmayın.
şunu da derler, enişte zayıf ya. Dedim ki fizik olarak dedim hani çok zıtlar. E, sen e, balık etlisin, enişte zayıf. Ona da bir kulp bulurlar.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Vallahi yanına bin katıyorlar ya.
Bu kadar olmaz. Çok terbiyesiz.
Böyle iyi niyetle söylediklerimi hep kötü niyetle lanse ettiler ya.
Hiç hiç hiç. Yani bir şey aramamak lazım ya gerçekten. Allah'a havale ediyoruz. Gerçekten çok üzüldüm. Beni Semoş'um asla kovmadı. Ben e, asla kovmadı.
Ben kimseyi kovmadım ya.
Biz birbirimizin rızasıyla ayrıldık. E, herkes ne söyleyen söylesin.
Ayrılmadık ki biz.
Gene beraberiz aşkım. Ben gene geleceğim, gene gelirim.
Ayrılmadık.
Sen de gelirsin. Bizim yani dostluğumuz, arkadaşlığımız kopmaz.
Bir kıyafet problemi var Melek'le oldu.
Evet.
Ama ben ona yolladım videoyu.
Aynen. Aynen.
Zaten Melek bunu biliyor.
Evet. Ben onu biliyorum.
Ben ilk, ilk önce Melek'e yolladım.
O bana benim bana söyledi. Ben de dik, e, daha çok dikkat ederim dedim.
Yani. Yani.
Tamam. Yani bunu asla biz yani abartmadık, büyütmedik.
Yok ben bunu istemiyorum.
Biz kendi şeyimizce.
Ben dedim hani böyle şey dedim, hoşlanmam dedim.
Evet.
Ya, sokak, he, aynen öyle.
Yoksa Semoş'un benim temizliğimi bilmiyor mu? Birbirimizi bilerek geldik biz buraya yani.
Dışarıdaki terlikle beyazları at koymuştu.
Evet.
Aha yüzü. Ben bunu zaten önce buna söyledim.
Aynen.
Kakareyta.
Aynen.
Onlar da hep telefonda olduğu için şahit oldular
Kakareyta diye bir tane
Aynen.
tabii ki ister istemez.
Aynen. Aynen.
Ya size ne yani?
Bir
Benim derdim
Bir de
telefonda biri bekliyor, bir telefonda biri bekliyor.
size mi geldi?
Bu kadın video çekecek. O anamın tuvaletten çıkışını bekliyor.
Yok aman.
O anamın şeyinden çıkışını bekliyor.
evet. Çok çok, çok ben de şahit oldum canım.
Ya bütün boş günlerini benimle geçirdiler ya.
Gördüm. Evet.
Ben işimi gücümü bıraktım burada.
Teyze neye bak?
Aha işte senden de dolapları silerken yok mular mıydı görüntülü?
Gördüm gördüm. Gördüm. Hep hep görüntüde e, telefonlar açıktı.
Hep, hep ekrandaydınız.
Hep açıktı yani.
Şimdi net ekrandasınız.
Yani.
Ama Rabbim büyük. Ee, ben Allah'a havale ediyorum.
Aynen.
Başka hiçbir şey demiyorum.
Allah'tan başka.
Aynen aşkım.
Ya bunun adına böyle hani cahil bir kocam olsa,
Oo, bunun turbosu çok güzel. Bunun turbosu çok
Ya.
cahil bir çocuklarım
güzel.
Şimdi bir şey soracağım.
olsa. Hı.
Şuraya bak.
Ee, çok açık söylüyorum. Size gelenler gidenler oluyor. Hiç kimsenin hakkında hiç kimse bir şey konuşmuyor mu abi?
Ya ben direksiyon yok mu gidiyor?
Hani demiyor mu?
Konuşuyor oğlum.
Geldi, oturdu, çay içti, gitti, etti,
Konuşuyoruz. Ya onlar neydi?
Tabii,
Hayır
bitti.
tabii,
yanıma gidiyor.
Ateş püskürmüyor muydu?
tabii.
Şimdi bir yerlerini yalıyor.
Yani evet ben onu anlamadım yani o kadar çok şaşırdım ki
Ben arabada
Ha?
o kişi o kişiye ateş püskürüyordu. Neredeyse yani yiyip yutacaktı. Nasıl bu iyi oldu ben onu anlamadım yani. İnsanlar gerçekten çiğ süt, süt emmiş ya.
Demek ki o da öyleymiş.
Baba dur. Uy.
Bilmiyorum ya vallahi çok üzüldüm.
Tavşanım.
Olan se- e, şey Semoş'un iyi niyetliliğine oldu işte.
İkisi de bir sol.
Ama yo Semoş kaybetmez.
Aynen öyle.
E, niye kaybetmez? İyiler her zaman kazanır. Sen e, Rabbime havale et, Rabbim mutlaka çıkaracak bir gün onları. Yani dolanır kendisine.
Ya şimdi benim sevdiğim insanlar buraya tutuyorlar.
Öyle balon var mı ki?
Küs oldum veya sevmediğim birini alıp geliyor. Ya kardeşim niye alıp geliyorsun? Bir bana sor.
Tabii ki canım.
Uçacak.
Herhalde.
Bakalım ben kabul ediyor muyum?
Bak.
Ben eşek başı mıyım burada?
Aynen öyle. Tabii.
Çocuk araba.
Herhalde.
Ve annemin de tek küfürü, küfürü değil abi.
Aha. Hey. Gördüm.
Ağız alışkanlığıdır. Ba-
Evet.
Aa, ben
bana bile,
Aynen.
ben
bana bile.
Biliyorum.
Mustafa'ya bile orospu derim yani.
Ha, der.
Aynen aynen. Aha.
Bak Melek abla bilir.
Vallahi.
Bak.
Ben de biliyorum onu.
Ha.
Onu
Ha, ben hep
A-
evet.
Reşit'e bile derim yani.
annemin o ha, annemin o küfürü değil aslında. Hani ağız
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 alışkanlığı.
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 Ba babaannem, babaannelerimiz derdi ki la kudumun uşağı kalksan oradan.
Ağız alışkanlığı.
Ha.
Evet.
Lan ne ben bab ben bab ben
Söverim de yani ben erkek gibi.
Evet.
babaanneme mi küseceğim, kavga edeceğim siz hani ne yiyip ne içiyorsunuz da hani bu konumlara geliyorsunuz ben bilmem hani.
Ya.
İnsanların hakkında demediğiniz şeyler yok. Kalmamıştı. Zaten kıyıda ha, zaten kıyıda
Ya bir anda iyi oldular. Tövbe ya Rabbim.
Vallahi ben ya bunlar iyi niyetli değilmiş kesinlikle.
köşede buluştular. Hı.
Evet, aynen.
Değillermiş yani. Bunu anladık ya.
Ve herkes de bir şey bekliyor böyle. Bir şey olsa da patlasam, bir şey olsa patlasam. Ya sizin karakteriniz bu kadarmış diyeceğim de olmayan bir şey de bu kadar olamaz.
Çok ayıp, çok ayıp.
Bak. Niye?
Yazık günah size.
Yani ekleyin,
Gerçekten.
Hı.
ekleyin, bükleyin. Ne kadar beni konuşacaksınız Allah aşkına, ne kadar?
Yo, Rabbim görmüyor mu? Rabbim bilir işini.
Ne kadar?
Sen Rabbime havale et, o Mevlam çıkarır.
Siz
Hepiniz dertlisiniz. Hepiniz Rabbimin verdiği hastalıkla sınanmışsınız.
Herkesin kendine göre derdi var, sıkıntısı var. Hiç.
Yani e, narullanma padişahım, senden büyük Rabbim var.
Ya tabii ki.
E, ben bir şey demiyorum başka. E, böyle vallahi çekmeyecektim ben video.
Denizin içinde araba.
E, Meleğim dedi ısrarla, lütfen dedi.
Denizin adamların altını
Ben iki kelime konuşacağım dedi yani.
Aynen. Yani beni kimse kovmadı, asla kovmadı.
Çok üzüldüm dedi. Hani
Semoş'un da yani hiçbir yanlışa ben gerçek gerçekten görmedim yani.
insan işte bak yüzüme gelmiş konuşuyor. Misal yani biz zaten görüşüyoruz.
Yani ben <clears throat> ben görüşüyorum.
Dediğim gibi şahit olan arkadaşlarım var. Bana sordular WhatsApp'tan. Meleği kovmuşsun doğru mu Semoş'um diye. Dedim ki hayır, al bak
Kırmızı yapacağım.
Asla, asla yok.
demin konuştum Melek'le, dün konuştum Melek'le.
Asla.
Aa, bisiklet bu bisiklet.
Ses kaydını yolladım yani.
Asla kovmadı Semoş, asla.
Böyle.
Ben çoğu şeylerini de şahit oldum, gördüm.
Bir de ben yuva da yıkmışım. Ben kimsenin yuvasını yıkmadım.
Dur kapıyı aç.
Onlar öyle yavrum.
Aç kapıyı.
Siz kendiniz yıktınız, bana laf atmayın.
Onlar öyle.
Yazık, özlemimde de uğraşmayın.
Neyse e, ben şimdi buradan çıkıyoruz.
Günah, yazık, kızı da yazık.
E, bir yere gidiyorum. E, bakalım tanıyanınız olacak mı? E, yani e, tanıyanlar olacaktır kesinlikle. Ona ziyarete gidiyorum. Davet etti, takip ediyormuş beni. Çok sevindim.
İki mi? İki oldu.
Davetini ben de kabul ettim hemen.
Ha? Attı burada basket.
E, dualarınızı bekliyorum. Güçlerinizi, kuvvetlerinizi de bekliyorum.
Aynen.
Hepinizi öpüyorum değerli arkadaşlar. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ee, yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten üzgünüm.
Evet.
Ee, bizi üzen üzülsün ya, öyle söyleyeyim.
Aynen.
Yani böyle diyecek söz yok. Bugün Kadir e, gecemiz mübarek olsun.
Yok yok.
Dualarımız kabul olsun.
Amin amin amin.
Amin, amin.
Ee, bütün güzel dualarımız kabul olsun.
Of olmuyor.
Ne diyeyim?
İnşallah, inşallah.
Rabbim nice nice kandillere, Kadir gecelerine erdirsin inşallah.
İnşallah, inşallah.
Sağlıklı, sıhhatli.
Huzurlu bir şekilde, mutlu bir şekilde.
Hastalarımıza e, bol bol dua edelim. Çok dua isteyen arkadaşlarım var. Öpüyoruz hepinizi. Allah'a emanet olun. Yani durum böyle. Maalesef.
Rab,
Bu güzel insan ki gaza gelmemiş.
asla yok. Ben gaza gelmem.
İşte
Sevdiğim insanın ve gördüklerimi anlattım ben zaten. Görmediğimi zaten anlatmıyorum. Ben gördüm yani Semoş'umun yanlış hiçbir şeyini görmedim.
yani gördüklerine ve duyduklarına şaşkın işte, gördüğünüz gibi
Ben kardeşimle ilgileniyorum.
Aynen, aynen aşkım.
böyle yani.
Aynen.
Allah'a emanet olun.